Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG MOBİLE LİTE oynuyoruz arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite'da çılgınlıklar yapacağız arkadaşlar. Şu an takımla ölüm maçı ambardayım arkadaşlar. Elimde bir AK, bir Kar 98 geziyorum öyle. Gelin lan. Şu an video çektiğim için biraz kasıyor ya. Normalde böyle olmaması lazım. Video çektiğim için azıcık kasıyor oyun. Çok az kasıyor ama. Şuraya bombayı bir salladım. Olsun, bomba patlayınca zaten ölecek bu salaklar. Evet bakın. Hop. El bombası yemek isteyen var mı? Bakın el bombası yemek isteyen var mı? Bakın başka yere attım. RPG hiç sevmem, istemem de. Arkadaşlar dün canlı yayında ben Brawl Stars oynuyordum ve bana velet dediler. Çok ayıp bir şeydi. Yani ben de o adamı banlamaya çalıştım ama banlayamadım. Bak şimdi yanımda patlar benim bombam. Aynen dediğim gibi. Benim bombam hep çünkü yanımda patlıyor. Gel hadi. Oyun biraz kasıyor ama hayır, şu an video çektiğim için. Hop. Şu an 32'ye 28, arayı bayağı açmışız. Evet, 3 leş aldım. Videoyu bir de sonradan başlattım ben. Aa, nasıl öldürdü beni? 5 leş kaldı. Bu son 5 leşi de ben almak istiyorum. Toplam 8 leşim olacak bu sayede. Keşke diğer tarafta olsaydım ya. O taraf biraz daha iyiydi. Bombam kendi yanımda patlar demiştim. Şimdilik RPG'ye ihtiyacım var. RPG ile yargı dağıtacağız. RPG'imle yargı dağıtacağım. Aa, son adamı kim öldürdü? Son adamı kim öldürdü? Son adamı kim öldürdü? Oha, 19 leş almış adam. Ben de 12-13 leş alıyorum işte bazı zamanlar. Video çekmediğim zaman. 3 leşle ben sonuncu olmuşum. Ben oyunu başlattım ve oyunun bir mesela biz bir 5-0 yeniyorlardı o zamanlar. Yani ben bu videoyu sonradan başlattım. Oyundan çıktım ve öyle başlattığım için böyle oldu. Ne yapalım? Ama sonuçta kazandık mı? Kazandık abicim. Şimdi klasik yapacağım ama klasik de tek olmuyor ya. Yayınlarda arkadaş bekliyorum, arkadaşlar da gelmiyor. Yemin ederim ya.
Neyse, sonuçta yayın arkadaşlarım var bu hayatta. Abi ben neden şeyimi giyinmiyorum ki? Benim ayakkabım var. Mesela bak bu var, bir de bu var. Ben bu ayakkabımı giyineceğim. Tamam. Eğlence yapalım şunu. Savaş RPG yapayım mı? Bugün bütün modları oynayacağız arkadaşlar. Tabi altın sarısı orman hariç. Onu indirmek birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Bu yüzden altın sarısı orman hariç oynayacağız. Hepsi, hep tüm modları. Ama Varenga klasik de atmak istemiyorum ya çok fazla. Ben genellikle hep rankımı kasmak için hep ben takımla ölüm maçı yapıyorum ikide bir. Yayınlarda da takımla ölüm maçı yapıyorum. Neyse. Şu an kendimi o kadar fazla geliştirdim ki YouTube kanala az daha video atarsak 20 abone olacağız. Ve 20 abone özelde abonelikleri okuyacağım. Şöyle okuyayım. Aboneleri okuyacağım arkadaşlar. Gerçi çoğu abone zaten belli. 20 abone olduğumuz zaman 20 abone özel şarkı da yapacağım ben. 20 abone olduğumuz zaman kanalda görebilirsiniz. İsmini daha belirlemedim ama bir şarkımız olacak. Şöyle şuraya gelelim. Savaş RPG'deyim şu an. Hop. Evet, RPG ile bayılttım ilk adamı. İlk adam RPG ile bayıltıldı. Oo, bir tane daha adam var şurada. Çat. O adam, iki tane adam bayılttım. Aa, yine canlı yayından bildirim geldi ya. Ana, kim bayılttı beni? Beni kaldırın. Kaldırın beni. Bir numara gel. Bir numara. Bir numara. Bak sen gönlün bir numarasın. Hadi bir numara kaldır beni. Hadi be bir numara ya. Hadi be bir numara. Zaten bak hızlı kaldırılıyor. Hiç kit basmama gerek kalmadı. <laughs> Anam yine bayılttı beni. Bir numara. Bir numara gel. Bir numara. Bir numara, Allah senin belanı vermesin ya. Bak vermesin diyorum çünkü adam beni kaldırdı. <laughs> Adam çünkü beni kaldırdı şimdi. Vakit yetmeyecek. Kahretsin dostum. Aha, iki tane aynı anda drop attı arkadaşlar. İki tane aynı anda drop attı. Hangisinin içine uçayım? Ha? İçine gireceğim bak bir tanesinin. Bir keresinde denemiştim ama çok heyecanlanmıştım.
Hop. Hadi lan. Drop'un içinden geçtim ya. Abi drop'un içinden geçtim. Drop bari gel yanıma. İki tane drop zaten aynı anda düşüyor ya. İki tane drop aynı anda düşüyor abi. Anam kendimi patlatacaktım. Kendimi patlatacaktım ya. Aha gelin ikinizde de ne var bakacağım bebekler. Böyle bir şanssızlık yok. Lan oğlum hepsini yedin, haram olsun sana. Sana haram olsun. İkisini de aldı. Manyak ya. Manyak, ikisini de aldı yemin ederim ya. Oğlum bari bırak. Fakir bunu alamayanlar da var. Fakirlere de verek. Ah böyle ölürsün. Ana ölmemiş. Lan ben öleceğim. Lan oğlum. Ya. Anamdan emdiğim sütü götümden getirttiler ya. Bari ben de diğer drop'a gideyim. Diğer drop'a doğru uçuyorum. Takım arkadaşın öldü. Vah vah vah. Takım arkadaşım benim. Git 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 git. Dur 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 dur. Hayır. Tam havadayken drop'u alacaktım. Bak burada da adam var. Şimdi ben bu adamı öldürmezsem. Gel gel. Bu adam beni öldüren. Bu adam beni öldüren abi. Kesin. Gelin lan. Alayınız gelsin oğlum. Alayınız gelsin. Babanız gelsin oğlum. Alayınız gelsin. Alayınız. Bakayım ne var burada. Hiçbir şey yok gibi. Şöyle. Burada da mı adam var ya? Burada da adam olsa yemin ederim güzel olacak. Heh. Şuraya bir tane bomba attım. Bir tane de roket salladım şuraya. Bir tane daha roket. Bir roket daha. Oğlum artık öl lan. Bak adam orada gördüm. Artık bir öl. Lan oğlum bir ölsene artık. Bak oğlum bak. Ortam ortanıza atacağım, ikiniz de ölün. Ha? Aa, takım arkadaşım öldü diyor ya. Burada adam yok muydu? Adam bu evdedir kesin şimdi. Bu eve de roket atayım. Olsun hadi. Birkaç tane daha roketimiz var. Hatta çok bile var yani.
Yep. Bir tane attım. Hadi be. Bir tane daha attım. Oha, nereye gitti? Dağlara taşlara gitti. Ya ikide bir yayın yapmayın lütfen arkadaşlar ya. Yayın yapıyor bizimkiler şimdi. Oş. Bütün modları oynayamadım ama sonuçta iyi. Bir kill daha alıp videoyu kapatacağım. Ama o kill'i bulamıyorum herhalde. İyi gördüm. Gel. Başkası aldı. Kill'imi çaldılar. Sonuçta bir leş aldım. Keşke normal klasikte de böyle hızlı basılabilse bu killer. Of artık yeter ya. Drop'a roket atar atmak. Durun. Şimdi mesela arkadaşlar, drop'unuz çatıya kaçtı ve sizde de RPG var. Ben olsaydım RPG'imle drop'a bir tane vururdum. Mesela bakın burada bir drop var. Bu drop'a bir vuruyorum, bir bok olmuyor yani. Bakayım tekrardan vuracağım. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Çünkü kaygan bir yerde değil. Şu yeni fırından yeni çıkmış taze drop'um denize düşmüş. Kahretsin dostum, böyle bir şey olabilir mi? Olamaz tabii ki arkadaşım ya. Ya da drop'u boş ver. Hay, kim atıyorsa Allah belasını versin. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.